Merhabalar, Soda ile devam ediyoruz şişe grubu videolarına. Şimdi şişe grubu diğer şişe grubu demeyeyim, özür dilerim. Soda diğer şişe grubu kağıtlarından biraz farklı. Yani dolar yükseldiği zaman Borsa İstanbul'da bir güvenli liman olarak görülen, çünkü tüm geliri dövizle neredeyse ve hani sığınılan bir yer. Döviz yükseldiği zaman genellikle soda da yükselir o yüzden. Çünkü daha iyi bilançolar, daha iyi şeyler. Bunlar çok büyük firmalar artık dünyada kaliteleri ve yerleri çok iyi konumda olan firmalar. Şimdi Soda da tabii birleşmeden nasibini alan bir firma. Yani hatta yani zaten şişe grubu dediğin zaman biri şişe biri soda, öyle söyleyeyim, en sevilen iki kağıdı. Orada da 1.16 gibi 1.19 yok 1.16 idi, özür dilerim. 100 sodası olana 1.16 şişe verecekler. Şimdi burada da bir arbitraj, 1.16 değil 116, özür dilerim. Burada da bir arbitraj var diğerlerinde olduğu gibi. Yani 100 sodanın fiyatı şu an 720 lira. 116 şişenin fiyatı 752 lira. Yani baktığınız zaman 32 ne oluyor? 4, %4'ün biraz daha üstünde bir arbitraj var. Yani zaten bunu hisselerin profesyonelleri, yani daha yakından tanıyanlar çok iyi takip ediyorlar ve ona göre hep devamlı pozisyon almaya çalışıyorlar. Şimdi bunu diğer kağıtlarda da söyledim. Burada da değindim. Bunun tekniğine geçelim biraz da. Soda, ya şunu da söyleyeyim. Bu da yani hep beraber hareket ediyorlar. Her videoda söyledim ama hepsini dinliyorsanız tabii siz <laughs> hani ötekilerde de söyledim. Hepsinde, çünkü tek bunu dinleyen vardır. Onun için söylüyorum. Bu da geç verdi. Yani şimdi geç tepki verdi. Dünkü habere bugünkü tepki çok geç oldu. Saat 4'ten 3'ten 4'ten sonraki tepki. Yani çünkü çok iyi bir haber vardı. İnsan tavan, ben hani şahsen duyunca tavan bekledim. Yalan söylemeyeyim kimseye. Ama pek oralı olmadılar dün. Çok daha kısıtlı kaldı kazançları. Bugün bakalım bir hareket yaptılar. Göreceğiz. Şimdi teknik olarak destekleri ve dirençleri söyleyeyim. Yani stopu söyleyeyim önce. Yani çok yakından stop etmek isteyen varsa 7 lira stop seviyesidir. Onun altında destek derseniz zaten şu iki mumun çok hacimli işlemler olan bu iki şurayı söyleyebilirim yani 6 60 söyleyebilirim. Onun böyle daha da altı derseniz yani şurayı 6.11 lira, hatta artık Golden Cross yaptı 50'yi de söyleyebilirim. Yani 6 lira diyebilirim ortalama. Ama 6.11 mesela şurada bakın burada bir sıkışma var. Müşteri daha böyle satmak istememiş burada. Müşterinin satmak istemediği bir yer. Bakın dikkat edin. Yani neresi? 6.12 bir destekte. Üçüncü bir destek buraya koyabiliriz. Tabi bunun altına sarkarsa kötü durumdan bahsediyorum. İyi olmaz. Şimdi kötü durumları bir kenara bırakalım. Biraz da iyi durumlara bakalım. Şunları kaldırayım. Kafa karışıklığı olmasın. Birincisi bir Golden Cross var burada. Şöyle. Yani 50 200'ü günlükte alttan kesmiş. Bu en güzel Golden Cross'tur bu arada. En güvenilir Golden Cross'tur. Yani bu çok sık olmaz. Öyle işte 8 20'yi kesti, 20 50'yi kesti falan. Onu şimdi bir alsak grafiğe 50 tane çıkar öyle. Bir yıl içinde. Yani abartmayayım da ben de tabii 50 tane diye ama yani çıkar. Bu çok sık olur. Ve bir şey çok sık olduğu zaman dolayısıyla kıymeti böyle biraz daha düşük olur. 50-200 bir Golden Cross'u var ki bu önemli. Bize yükseliş teyidi veren bir şey. Yani şu yarın yükselir demiyorum ha, yanlış da anlamayın. Yani teknik analiz zaten böyle bir şey söylemez size. Ama trend yükselir zaten. Ona hani itiraz edecek de bir şey yok. Şimdi şöyleydi bir trend. Zaten siz diyeceksiniz ki ya hepsinde aynı, hepsi aynı hareket ediyor artık, tek kağıt gibi. Artık değişen bir şey yok ki. Onun için hepsinde de aynı. Şöyle açılı bir trendi var. Şuradan beri. Yani 1 Temmuz'dan beri açı yaparak yükselen bir trend. Tabii hikaye var. Kazanç var. Doğal olarak da böyle bir hareket var. Bu trendin tabii altı da bir şeydir. Destektir. Yani buradan sarkması da hoş değildir. Onu da söyleyeyim. Ne yaptı? Şimdi bu büyük bir çanağı yaptı. Bu da çanağı tamamladı. Hepsi tamamladı zaten de. Şöyle onu da gösterelim. Bu arkadaşlar da kulba gidiyor. Yani şuradan alalım. Şöyle çanağı yaptı. Artık kulp. Yani şimdi çanağı katlar mı, katlamaz mı? Çanağı biraz da böyle şey yaptım. Yani hesabını yapsam şuradan yaparım zaten de. O da 10 lira gibi bir şey çıkar. Hani katlar mı katlamaz mı o başka bir şey. Bunlar çok uzun süreli. Zaten birleşme var yani de. O ayrı konu. Ama bir kulba gidiyor. Şimdi daha yükselirse şurada bir direnç söz konusu. Pardon, özür dilerim. Hop, yanlış yerden aldık. Şöyle yukarı alacağız bunu.
Yani 8, 16, 17, 8 olarak da alabilirsiniz bunu. Marketing hesabı hep söylüyorum. 16, 17'de bir direnci var. Ki orası da zaten TL olarak zirvesi kağıdın. Böyle bir direnci var. Bu direnç yani tabi bundan sonra ne olur? Hedef doğal olarak burayı geçmiş aşağı yukarı. Yani şurayı saymıyorum. 7.19 artık kapanış böyle bir tık üstünde kapatılır. Birkaç kapanış görmek gerekir ama geçmiş. Bundan sonraki direnci de haliyle hedefi de kağıdın 8.20 olur. Burada ne olabilir ki başka? Yani üstte o var çünkü en üstte ne varsa onu söylüyoruz. Aslında geride biraz daha bir tık üstü daha var galiba. Şurası yani aynı seviye. Yani iki kere gelmiş geçememiş 8.20'yi. Şimdi RSI tabii ısındı. Ben dikkat ederim RSI'ye bildiğiniz gibi. Yani takip edenler bilir. Şöyle büyüteyim. O da bir ısındı. Yani şimdi kar realizasyonu olur mu olmaz mı? Yarın mı olur? Yarından sonra mı olur? Ben bir şey diyemem. Kar real ama aşırı alım bölgesinde kağıt ufak tefek düzeltmelerde olabilir. Yani kısa zamanda, gerçi hani kısa zamanda çok mu verdi? Yani hani yan tahtalara bakınca <laughs> günah boynuna <laughs> öyle söyleyeyim, yan tahtaların. Abi yan tahtalara bakınca bu kağıtlar hiçbir şey vermedi derim ben size. Yani ne şirketler var neredeyse masa sandalye, isim söylemek istemiyorum. Masa sandalye şirketi ama maşallah yani onar onar gittiler. Bence yani onu hep söylüyorum zaten. Hani BIST 30 zaten hak ettiği yerde değil. Hani Türkiye'nin en güvenli limanları en güdük kalan şirketler oldu. Yani bu şaşırtıcı bir şey. Yani çünkü hiç borsayı bilmeyen, ben şuna şaşırıyorum ya. Böyle muhabbette uzuyor ama şuna şaşırıyorum. Abi bak ya, haberin yok şirketten ya. Hani hiç tanımıyorsun. Türkiye'de kimse tanımıyor. Ya 350 tane firma var. Ben de tanımıyorum ki. Hepsini nereden tanıyayım? Zaten yan tahtalara böyle çok küçük kağıtlara baktığım yok. Borsaya yeni giriyorsun. Onu nereden buluyorsun ya? Kim söylüyor yani git o. Çünkü hiç bilmeyen biri şöyle yapar. Ben hiç bilmiyorum. Bana deseniz ki yani ben şöyle düşünürüm. Ne alayım? Şöyle bir bakarım etrafta tabelalara, mabelalara. İşte iletişimci, şuycu, buycu, atıyorum banka, çanka. Ne var abi etrafında? Hani en bilinen onlar. Değil mi? Gidersin. Bunları Türkiye'nin en büyük firmaları. İşte Koç Holding Türkiye'nin en büyük firması. Sabancı en büyük holding yani. Büyük holdingler. Bunlara güvenmeyeyim de kime güveneyim dersin. Ortak oluyoruz. Ha şurada haklı, tamam şunu da diyenler olacaklar. Onlar da ne verdi kardeşim? Şimdi mevzu ne verdi mi? Paranızı doğru bir adreste korumak mı? Yani ondan bahsediyorum. Ben biraz o tuhaf geliyor bana. Neyse konudan saptık.
Soda'da destekleri, dirençleri söyledik. Arada bir arbitraj var. Onu zaten videonun başında bahsettim. Tabii bir hikayesi var, birleşmesi var. Müthiş bir ürün var üretilen. Onu da şişede yorumladım. Merak edenler rica ediyorum şişe videosunu izlesinler. Orada daha detaylı anlattım şişe videosunda. Şimdi söyleyeceğim başka bir şey kalmadı. Yani düzeltmeler olabilir kağıtlarda ufak tefek. Dediğim gibi onu ama kaçta gelir? 85 RSI'de gelir, 95'te gelir, 100'de gelir, 100'e gelir, orada devam eder. Böyle şeyler de gördük, oldu. Onun için hani şey yapmıyorum. Burada tabii Golden Cross'da söyledim galiba. Değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam söyledim. Şurada. Onun dışında söyleyeceğim herhalde bir şey kalmadı. Başka videolarda görüşmek üzere. Hepinize iyi akşamlar dilerim.